Merhaba sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, Tarot 520 kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben tarolog ve astroloğunuz Nigar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Haziran 2023 tarot öngörüleriyle karşınızdayım. Alma verme dengesi adına beni takip edebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim sevgili arkadaşlarım. Bakalım ki terazi burçlarını Haziran ayında neler bekliyor sevgili arkadaşlarım. Haziran ayı öncesinde biraz böyle kalp kırıklıkları gördüm. Üçüncü şahıslardan kaynaklı. Bunlar ikili ilişkilerde, hani sevgili, aşk, duygusal meselelerde de olabilir. Arkadaşlık, dostluk meselelerinde de olabilir. Bu anlamda pozitif yönde iyileşmelerin olacağını, yani özürler gelebilir, aflar gelebilir, sizi kıran, kalbinizi kıran insanlar varsa ya da küs olduğunuz kişiler varsa Haziran ayında barışmaların olacağını ve bunlarla çok yoğun bir iletişime gireceğinizi söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Aşkta ve işte gerçekten pozitif haberler geliyor. İyimserlik ve umudunu yitirme, sezgilerine güven ve olumlu titreşimleri zaten alacaksın diyor burada kartlar. Demek ki sezgileriniz de çok güçlü olacak Haziran ayında. İşle alakalı konularda birazcık böyle arkanızdan çevrilen şeyler görüyorum sevgili arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin. Ama gene de ilahi adaletin tecelli edeceği bir ay olacak. Yani daha önceden arkanızdan işler çevrildiyse bir şeyler ortaya dökülebilir, bir şeyler ortaya çıkabilir, bir şeyler patlayabilir böyle iş yerinde. Ama hani siz kendinizi birilerine ifade ederken, burada bir şeyler anlatırken, böyle canla başla bir şeyler anlatırken görüyorum. Ama neyse bu adalet yerini bulacak, rahat olun. Daha önceden bir adaletsizlik yapılmışsa bir projede, herhangi bir konuda işle alakalı, bunun da hakkın yerini bulacağını söyleyebilirim size. Genç bir insan görüyorum burada. Duygusal hayatınızda olan birisiyle de gayet dengeli bir ilişkiye devam edeceksiniz. Yani dengesizlikler varsa bunların yeniden yapılandırıp bir dengeyi bulabileceğinizi ya da güzel bir ilişkiniz varsa da Haziran ayı içerisinde de taşların yerinde oturduğu gayet dengeli ve güzel devam edeceğinizi görüyorum. Zaten hayatınızda kimse yoksa da aşkta ve işte pozitif haberler geliyor dedi az önce kartımız. Buradan da hani belki bir tanışmalar, belki haberler, belki sosyal medya üzerinden tanışmalar da olabilir ya da bir arkadaşınızın arabuluculuğuyla alakalı birisiyle de tanışma olasılığınız çok yüksek sevgili arkadaşlar. Şimdi çok yoğun ve hareketli bir döneme gireceksiniz. Sürekli eylem halindesiniz, sürekli çaba harcayacaksınız bazı konularda. Yani adeta böyle hani hiç yerinize durmayacak bir dönem diyebilirim Haziran ayı sizin için sevgili terazi burçları. Ama sadece kararlı ve iradeli olman gerekli. Başarı için çaba gerekiyor. Çaba evrende asla karşılıksız kalmaz. Evet, çok yoğun olacaksınız. Çok eylemde bulunacaksınız. Çok çaba harcayacaksınız bazı konularda. Bu her konuda olabilir. Duygusal anlamda da çünkü kolektif bir açılım yapıyoruz. Bazılarınız için çok mücadele ve çok çaba harcadım, çok bekledim, çok sabrettim dediğiniz konularda bunların mükafatını alacaksınız. Eğer işle alakalı işte sınav olabilir, yeni girişimler olabilir. Bunlarla alakalı ben çok çaba harcadım, çok eğitim aldım, çok şunu yaptım, çok bunu yaptım gibi diyorsanız da eğer içinizden, bunların da artık karşılığını alma dönemi diyebilirim. Haziran ayı sizin için bol bol eylem ama bunun da maddi manevi karşılıklarını bol bol alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Burada biraz Haziran ayında ailevi sorunlar görüyorum. Yani aile tabii ki herkes için çok önemli ama bilemiyorum, birazcık ailenizi bu zamana kadar ihmal ettiyseniz eğer onları ihmal etmemeye çalışın. Belki de aileniz sizi ihmal etti. Yani aile içerisinde birazcık sorunların olduğunu, radikal kararların alındığını görüyorum Haziran ayı içerisinde ailevi sorunlar. Ama bu kararlarla birlikte, yani bunun birazcık hani köklerle, böyle daha çok yaşlı insanlarla, belki anne babayla, ebeveynlerle belki problem, belki size sitem edecekler, bizi ihmal ediyorsun, aramıyorsun, sormuyorsun diye. Hani bunları halletmek için de koşturacak olabilirsiniz. Ya da bir ihmal yoksa da sorunları halletmekle alakalı bir böyle bir mücadelenin içerisinde olabilirsiniz. Yani aileyle alakalı konularda böyle ufak tefek gerginlikler ya da tartışmalar biraz Haziran ayı içerisinde kafanızı kurcalayabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer kartlarımız bakalım bize bu konularla alakalı başka ipuçları verecek mi Haziran ayıyla alakalı? Evet. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi açılımın başında söylemiştim. Üçüncü şahıslarla alakalı kalp kırgınlıkları var. Bunlar tamir olacak, çok haber okları diye. Hani resmen yani belki aşkta ve işte pozitiflik söylemiştim. Resmen hayatınızın ödülü size verilebilir Haziran ayında, görüyor musunuz? Yani hem aşkta olabilir bu, hem haberler şeklinde belki bir maddi haber alacaksınız. Yani bu bir para haberi de olabilir. Hak ediş, bir toplu parayla alakalı bir konu da olabilir. Bakın aileyle alakalı sorunlar olacak dediğim konuda tekrar kart çektim. Bakın görüyor musunuz huzuru? Yani demek ki bazı sorunlar olacak Haziran ayının içerisinde ya da belki bu sorunlarla Haziran ayına gireceksiniz. Ama daha sonradan böyle bir düzen, bir disiplin, bir düzelmenin olduğunu da burada görmüş olduk sevgili arkadaşlarım. Bakın gene aşkta bir aradasınız birileriyle ya da birisiyle sevgiyi bulduğunuz bir zaman dilimi olabilir sevgili arkadaşlar.
Bir rahatsızlık görüyorum burada. Yani küçük bir rahatsızlık bu, belki tanıdığınız birinin rahatsızlığı da olabilir sevgili arkadaşlar. Ama düzelme sağlanacak sonradan. Hukuki anlamda da bazı kararların alınacağını burada görüyorum. Yani hukuksal anlamda bir mahkeme gibi bir şeyiniz varsa, beklediğiniz resmi işte devlet dairelerden resmi kağıtlar, işte bekliyorum, işte gelmedi aylar oldu dediğiniz bir durum varsa da sevgili terazi burcu arkadaşlarım, bunların haberi de gelecek. Bazen sevgili arkadaşlar çok konsantre olduğum için işte terazi burcu derken başka bir burcu da bazen arada böyle terazi derken sevgili terazi burcu diyeceğimi sevgili Başak <laughs> burcu da diyorum bazen, ama bu açılım kesinlikle terazi burcuna ait. Bu sadece aşırı konsantre olmamdan kaynaklı bir dalgınlık olarak bunu nitelendirin. Eğer böyle bir şey yaptıysam bazen hiç farkında olmuyorum. Her şeyi güzel sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Sadece birazcık aile anlamında bazı ufak tefek sorunlar gördüm ama ondan sonra da bunun düzeleceğini gördüm. Hani bu ailevi sorunlar derken oturduğunuz evle alakalı bir şeyler de olabilir bak. Yani ev, bir emlakla alakalı bir sorun da olabilir. Belki taşınma, belki alma, belki bir sorunlar çıktı oturduğunuz yerde. Ama sonradan bir düzene bunların yine Haziran ayı içerisinde tamamen ulaşılacağını da gördük. Gayet güzel bir ay. Hepinize gerçekten sağlık ve mutluluk diliyorum. Çok öpüyorum terazi burçları. Hoşçakalın efendim.